Yüzgecimi şimdi ikle. Şuraya bak.
İki arkadaş
Bu kemer de ne böyle?
şaşırtıcı bir keşifte bulundu.
Hadi bir deneyelim. Şey olmak istiyorum ha. Köpek balığı.
Bu tam bir sihir.
Bu talihli olay
Dişlerim yeterince keskin mi?
bir felakete dönüştü.
Kemerin içinden geçeceğiz, büyüyeceğiz ve balık şehrini kolayca ele geçireceğiz.
Oo.
Oyuncak hikayesinin yazarından.
Balık şehir tehlikede. Plan yapmalıyız.
Zamanda geri gitmeliyiz. O zaman biz büyürüz ve şimdiki zamana dönerek mürenlere günlerini gösteririz.
Ha? Orkinoslar aşkına.
Ve şimdi yuvalarını kurtarmak için
Sen tek gerçek süper kahramansın.
Pekala.
korkusuz
Sen önden gitsen de ben de sonra gelsem.
ve her şeye hazır olmalılar.
Yuhuu!
İstediğin her şeyi başarabilirsin.
Günlerini gösterelim.
Cesur Balık Sihirli Dünyada, sinemalarda.